Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den açıklamalar geldi. İlham Aliyev hem Rusya'nın hem de Türkiye'nin Bakü için iki dost ülke olduğunu söyledi. Ermenistan ziyaretinin ardından Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gelen Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun başkanlığındaki heyeti kabul eden Aliyev, hem Rusya'nın hem de Türkiye'nin Bakü için iki dost ülke olduğunu ve ateşkesi denetleme önlemlerinde yer alacaklarını ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı'nın görüşmeye ilişkin yayınladığı açıklamada Aliyev'in sözleri şöyle aktarıldı. Hem Rusya hem de Türkiye bizim için iki dost ülke, iki komşumuz, ateşkesi denetleme önlemlerinde de yer alacaklar. Bu aynı zamanda komşumuz olan iki ülke arasında bölgesel işbirliği çerçevesinde karşılıklı faaliyet formatının güçlendiği anlamına geliyor. Aliyev, Dağlık Karabağ'la ilgili imzalanan üçlü bildirinin maddelerinin yerine getirildiğini de vurguladı. Askeri operasyonların sonucu herkesin malumu. Azerbaycan ordusu muhteşem bir zafer kazandı ve siyasi çözüm aşamasına geçtik. Azerbaycan ordusu dün işgal altındaki Ağdam bölgesinde bulunan Ağdam kentine girdi. Böylelikle bildirideki maddeler yerine getirilmiş oluyor diye konuştu.